İyi
Merhaba arkadaşlar. Üslü sayılardan soru çözümlerine devam edeceğiz bugün. Tane tane kapakları toplayalım, adım adım engelleri aşalım projesi kapsamında 6 çarpı 10 üzeri 6 tane pet şişe kapağı toplanmıştır. Her 250 kilogram kapak için engellilere bir tane tekerlekli sandalye hediye edilmektedir. 3 çarpı 10 üzeri 5 tane pet şişe kapağı 1 ton ağırlığında gelmektedir. Buna göre toplanan pet şişe kapakları ile engellilere hediye edilen tekerlekli sandalye sayısını bulunuz demiş. Öncelikle topladığımız pet şişelerin kaç ton edeceğini bulalım arkadaşlar. 3 çarpı 10 üzeri 5 tanesi 1 ton gelmekteymiş arkadaşlar. O zaman 6 çarpı 10 üzeri 6 tanesi diyoruz. X ton gelirdir. İçler çarptığım zaman, doğru orantı yaptığım zaman buradan x eşittir 6 çarpı 10 üzeri 6 bölü 3 çarpı 10 üzeri 5'ten 2 çarpı 10 üzeri 6 eksi 5 yapar. Şurayı sadeleştirdim. Buradan da 20 ton yapar. Arkadaşlar 250 kilogram kapak için 250 kilogram kapak için engellilere bir tane elektrikli sandalye veriliyormuş. O zaman 1 ton için kaç tane verilir? 4 tane verilir. Güzel. 20 ton için kaç tane verilir arkadaşlar? X diyelim. Doğru orantı yaptığımda buradan x eşittir 4 çarpı 20'den 80 bulurum. Ve geçiyorum bir sonraki soruma. Lavaboya dökülen 1 litre bitkisel yağ 1 milyon litre suyu kirletmektedir. 1 milyon nedir? 10 üzeri 6'dır. Bir ailenin bir yıl boyunca ortalama 10 litre atık yağı geri dönüşüm yapan kurumlara verdiği varsayılarak 11 milyon aile geri dönüşüm yapan kurumlara 10'ar litre atık yağ verirse kaç litre suyun kirlenmesini önlemiş oluruz? Şimdi öncelikle kaç litre yağ biriktirdiğimize bakalım. Her aile 10 litre yapıyor. Peki kaç tane ailem var? 1 milyon tane, yani 10 üzeri 6 tane. 10 üzeri 6 tane ailem var. Çarptığım zaman 10 üzeri 7 litre yağ biriktirmiş oluruz arkadaşlar. Peki 1 litre yağ ne kadar suyu kirletiyordu? 10 üzeri 6'yı kirletiyordu. O zaman 10 üzeri 7 litre yağım ne kadarı kirletir? Hemen doğru orantı yapalım, bulalım. Buradan x eşittir 10 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 7'den 10 üzeri 13 bulunur arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruma. Türkiye genelinde bir yılda 16,2 çarpı 10 üzeri 4 adet çam ağacının kesilmekten kurtarılmak hedeflenmektedir. 1 ton kullanılmış kağıdın geri dönüşüme kazandırılmasıyla 18 çam ağacı kesilmekten kurtulabilir. Buna göre belirtilen hedefe ulaşmak için bir yılda kaç ton kullanılmış kağıdın geri dönüşüme kazandırılması gerekmektedir demiş. Öncelikle 1 ton kullanılmış kağıdı geri dönüşüme kazandırılmasıyla kaç ağaç kurtarılıyormuş? 1 tonla 18 ağaç kurtarılıyormuş arkadaşlar. Bizim kurtarmayı hedeflediğimiz ağaç ne? 16,2 çarpı 10 üzeri 4. Kaç ton kullanılmış kağıdı geri dönüşümü yapmalıyız diye bulacağız. Yine doğru orantı var arkadaşlar. Çarptığım zaman ne olacak? X eşittir 16,2 çarpı 10 üzeri 4 bölü 18. Bunu şöyle yazabilirsiniz. 162 çarpı 10 üzeri 3 yazabilirsiniz bölü 18'den. Bu da 9 çarpı 10 üzeri 3 yapar arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bir kuş sürüsü ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Sürü A bölgesindeyken sürüdeki kuş sayısı her 5 yılda bir 8 katına. B bölgesindeyken sürüdeki kuş sayısı her 3 yılda bir yarıya iniyor. Sürü C bölgesindeyken sürüdeki kuş sayısı her yıl 4 katına çıkıyor. Bu kuş sürüsü ilk olarak A bölgesinde 10 yıl, B bölgesinde 15, C bölgesinde 5 yıl geçiriyor. Bu durumda sürüde bulunan kuş sayısı 2 üzeri 20 olduğuna göre ilk durumda sürüde bulunan kuş sayısı kaçtır demiş. Öncelikle ilk durumdakini bilmediğim için ona x diyeyim çocuklar. Sonra A bölgesinde 10 yıl kaldı. 5 yılda 8 arttıysa ilk 5 yılda 8 katına çıkacak. Sonraki 5 yılda yine 8 katına çıkacak. Sonra 15 yıl B bölgesinde kalmış. Her 3 yıl için 1 bölü 2. 15'te kaç tane 3 var arkadaşlar? 5 tane, evet. 5 defa 1 bölü 2 ile çarpacaksınız. Çarpı sonra C bölgesinde 5 yıl kalmış. Her yıl 4 katına çıkıyormuş. Yani 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. 5 tane 4'üm olacak. Burada ne olmuş oldu? X çarpı 2 üzeri, şunlar 2 üzeri 3'tür arkadaşlar. 2 tane olduğu için 2 üzeri 6 oldu. Çarpı 2 üzeri şunlar eksi 1'dir. Eksi 5 yaptı. Çarpı burası da 2 üzeri 10 yaptı. Bu kaça eşitmiş? 2 üzeri 20'ye eşitmiş. Hemen x çarpı tabanları aynı, arada çarpma varsa üstleri topladım. 11 eşittir 2 üzeri 20 yaptı. 2 üzeri 11'e böldüm her tarafı. X eşittir 2 üzeri 9 yapar arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıda verilen işlem tablosunda sayıların bağlantılı bulunduğu dairelerdeki işlemler yukarıdan aşağıya doğru yapılabilecektir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş.
Ben soruya ilk baktığımda 27, 9, 81 görüyorum. Bunların hepsi 3'ün kuvveti olduğu için hepsini ortak kuvvet olsun diye 3'e yazıyorum arkadaşlar. 3'e çeviriyorum. 27 3'ün küpüdür. 5. kuvvetini almış. Yani burası 3 üzeri 15 yapıyor arkadaşlar. 9 2'nin karesidir. Tekrar 6. kuvvetini aldığı için burası 2 üzeri 10, pardon 3 üzeri 3, özür dilerim. 3 üzeri 12 yapıyor. 81 nedir arkadaşlar? 3 üzeri 4'tür. A'ncı kuvvetini aldığı için 3 üzeri 4A yapıyor. Bu ikisini çarptıktan sonra buraya yazıyormuşum. Yani 3 üzeri B yazan yere yazıyormuşum. Hemen yazayım. 3 üzeri B eşittir 3 üzeri 15 çarpı 3 üzeri 12'ymiş. O zaman 3 üzeri B eşittir 3 üzeri 20, 3 üzeri 27 yapar. Buradan da B eşittir 27'yi bulurum. Bu cebimde dursun. Gelelim diğerine. Bu ikisini çarpıp arkadaşlar buraya yazacakmışız. Yani 3 üzeri 12 çarpı 3 üzeri 4a'yı 27. 27'yi de ben 3'ün küpü şeklinde yazabilirim. Onun 8. kuvvetiymiş arkadaşlar. Bu da 3 üzeri 12 artı 4a eşittir 3 üzeri 24 yaptı. Buradan 12 artı 4a eşittir 24'ten A'yı da 3 bulurum. A'yı da bulmuş oldum. Şurası neydi arkadaşlar? 3 üzeri 24. Burası 3 üzeri 27. Şimdi bu ikisini bölüp buraya yazacakmışım. Hemen yazalım. C eşittir ne olacak? 3 üzeri 27 bölü 3 üzeri 24 olacak. Bu da 3'ün küpü yapacak. O da ne yapacak? 27 yapacak. 27. Üçünün toplamını istemiş. Bu 3'tü. Bu 27 idi. Bu da 27 idi. Topladığım zaman 57 yapar arkadaşlar diyoruz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yapılan araştırmalara göre her çocukların televizyon izlediği her 0,6 dakikada 10 üzeri 3 tane beyin hücresi aktif durumdayken pasif duruma geçiyor. Aynı araştırmaya göre çocukların kitap okuduğu her 0,12 dakikada ise 10 üzeri 2 tane beyin hücresi pasif durumdayken aktif duruma geçiyor. Buna göre bir çocuk 1 saat kesintisiz televizyon izledikten hemen sonra 4 saat kitap okursa aktif beyin hücre sayısı ilk duruma göre kaç artar demiş. Şimdi çocuklar buraları bakın saat cinsinden vermiş. Yukarı dakika. O dakikaları hemen 60 dakika üzerinden bulup 1 saate çevirmeye çalışacağım. 0,6 dakikada ne kadar beyin hücresi pasif hale geçiyordu televizyon izlerken? 10 üzeri 3 tanesi. 60 dakikada o zaman kaç tane diyeceğiz? Hemen çarp içler dışlar demeyelim, doğru orantı yapacağız. Buradan x eşittir arkadaşlar 60 çarpı 10 üzeri 3 bölü 0,6. Buradan da ne gelecektir x'imiz? 10 üzeri 5 gelecektir. Diğerine bakalım. Diğerinde neydi? 0,12 Dakikada 10 üzeri 2 idi. 60 dakikada ne kadar olur onu bulalım arkadaşlar hemen. Doğru orantı. X eşittir 10 üzeri 2 çarpı 60 bölü 0,2. Bunları nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Her tarafı 100 ile çarpıp burayı 10 üzeri 4 çarpı 60 bölü 12 yapabiliriz. 12 ile 60 sadeleşir. Burası 5 olur. X eşittir ne olur? 5 çarpı 10 üzeri 4 olur. Bu bir saatte 10 üzeri 4 olur. Özür dilerim, şöyle 10 üzeri 4 olur. Bu bir saatte 1 saat kitap okuduğunda oluşan, bize 4 saatte okuduğunu soruyor. Hemen 4 ile çarparsam arkadaşlar 5 üzeri 10, 5 çarpı 10 üzeri 4'ü. Buradan 20 çarpı 10 üzeri 4 yapar. Ben bunu 2 çarpı 10 üzeri 5 diye yazabilirim. Şimdi ilk durumda A tane hücresi olsun bu arkadaşın. 1 saat kesintisiz televizyon izlediği zaman 10 üzeri 5 tane aktif hücresi pasif hale geçecek. Sonra 4 saat kitap okuduğunda 2 çarpı 10 üzeri 5 tane hücresi pasif halden aktif hale geçecek. Toplamda ne olacak arkadaşlar? 10 A artı 10 üzeri 5. Yani ilk duruma göre 10 üzeri 5 tane aktif hücresi oluşacak arkadaşlar. Bugünlük arkadaşlar videom bitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.